Sayın Başkan, kıymetli ilçe başkanları, çok değerli protokol, S T K temsilcileri, değerli öğretmenler, sevgili hanımefendiler. Bugün sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü kutlamak üzere burada toplanmış bulunmaktayız. Bu vesileyle hepinize hoş geldiniz diyor, sevgi ve saygıyla selamlıyorum. sekiz Mart günü nasıl ortaya çıktı? Biraz üzerinde durmak istedim. sekiz Mart tarihinde A B D'de dokuma fabrikasında çalışan hanımefendiler özlük haklarının iyileştirilmesi için bir çalışmaya giriyor. Fakat fabrika sahibi buna sıcak bakmıyor. İşçiler grev yapınca fabrika sahibi de fabrikayı kilitleyip fabrikayı kapatıyor. Daha sonra nedeni belli olan fakat açıklanmayan sebeplerle yangın çıkıyor. Bu yangında yirmi dokuz hanımefendi hayatını kaybediyor. Bunlardan bir tanesinin kızı Clara Zetkin bir mücadeleye giriyor. Diyor ki ben annemi ve bütün kadınları, özellikle ölen kadınları savunmak için, haklarını savunmak için mücadeleye devam edeceğim. S T K kuruyor, kamu kuruluşlarıyla görüşüyor, yetkililerle görüşüyor, halkı galeyana getiriyor, mitingler yapıyor. Netice itibariyle A B D hükümeti bin dokuz yüz on yılında sekiz Mart gününü Kadınlar Günü olarak ilan etmek zorunda kalıyor. Bu hak arayışı, kadınların hak arayışı halka halka yayılıyor. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Birleşmiş Milletler sekiz Mart gününü Dünya Kadınlar Günü olarak ilan ediyor. İslam tarihinde kadınların bakışı nasıl derseniz,
Kadınlar Günü programına gelmiştim ben. Ben sizi bir arayayım.
efendim İslam'dan önce kadınlar İslam, insan yerine konulmuyor, doğurma fabrikası olarak görülüyor.
Tamam başkanım.
Erkek çocuğu doğurmayan kadınlar İtibar edilmiyor, parayla alıp satılıyor, mevale gibi kullanılıyordu. Ama İslam geldikten sonra kadınlar toplumda yer edindi, hakları arttı ve öyle hale geldi ki Yüce Efendimiz buyuruyor ki cennet kadınların ayakları altındadır. Yani hiçbir değer verilmez iken son derece kutsal bir hale getiriliyor kadınlar. Türk tarihinde nasıldı? Efendim Türkler Müslüman olmadan önce şamanist idiler. O dinde bile kadınların özel bir yeri vardı. Sonraki yönetimlerimizin tamamında kadınlarımız hem yönetimde hem sosyal hayatta çok etkin bir hale geldiler. Cumhuriyet tarihinde Atatürk'ün kadınlarımıza verdiği hakları bugün birçok Avrupa ülkesinde verilmemiştir. Türkiye bin dokuz yüz yetmiş beş yılında e, Kadınlar Günü olarak, Kadınlar Yılı olarak ilan etmiş bin dokuz yüz yetmiş beş yılında. Sonra Turgut Özal rahmetli Başbakan iken bin dokuz yüz seksen dört yılında Türkiye Birleşmiş Milletler kararına uyarak sekiz Mart gününü Dünya Kadınlar Günü olarak kutlamaya başladı. Yetmedi. Kadınlarla ilgili bir bakanlık kuruldu. Bu bakanlığın başına da bugün Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız olan Fatma Şahin Hanımefendi getirildi. Yine hükümetimiz bugün kadınlara şiddet önlemek için bakanlıklarla işbirliği yaparak Milli Eğitim Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Kadın ve Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı işbirliği yaparak bunu minimuma indirmeye gayret göstermektedir. KADES denilen bir uygulama var arkadaşlar. Türkiye'nin neresinde olursa olsun bir hanımefendiye zulüm uygulanıyorsa o düğmeye basıldığı zaman beş dakika içerisinde güvenlik güçlerimiz oraya ulaşıyor. sekiz Mart kadınlarımıza sevgi ve saygının gösterilmesi gerektiğini tüm dünyaya hatırlatıldığı gündür.
Bu on bir parça çok olur mu? on bir parça çok olur mu? Yok, bitirdim siz ayarlayın.
Kadınlar nezaketin, medeniyetin, zarafetin ve kibarlığın göstergesidir.
on bir çok olur. Protokol beklemez bayanlar bekler. Siz ayarlayın artık. Sadece siz ayarlayın.
Kadın anadır, eştir, arkadaştır, sırdaştır.
Uzun bir hani oturmazsa yavaşça bitirelim.
Kısacası gelecektir. Tüm kadınlarımızın günü kutlu olsun, yarınları umutlu olsun. Saygılarımla.